Yükselen kadın hareketinin bir sonucu olarak İstanbulSözleşmesi 11 Mayıs 2011 tarihinde İstanbul'da imzalandı. O gün sözleşmeye Türkiye, Almanya, Avusturya, Finlandiya, Fransa, İspanya, İsveç, İzlanda, Karadağ, Lüksemburg, Portekiz, Slovakya ve Yunanistan imza attı. Sözleşme Türkiye'de imzalandıktan 3 yıl sonra 1 Ağustos 2014'te uygulamaya girdi. Sözleşmenin imzalanmasından sonra 6284 sayılı Ailenin Korunması ve Kadına Karşı Şiddetin Önlenmesine Dair Kanun mecliste oy birliğiyle kabul edildi. Ancak sözleşmenin ilk imzacısı olmakla övünen AKP 20 Mart gecesi aldığı kararla sözleşmeden ilk çekilen ülke oldu.
İstanbulSözleşmesi hala yürürlükte. Biz bu sözleşmeden vazgeçmediğimiz sürece yürürlükte kalacak.
Sözleşmenin uygulanması için kadınlar eylemlerini sürdürürken Eşitlik için Kadın Platformu Eşik 10 yıllık sürece ilişkin bir rapor yayınladı. Sözleşme yürürlüğe girdiği 2014 yılından bu yana uygulansaydı en az 2336 kadın en yakınları tarafından öldürülmemiş olacaktı. Sadece son 3 yılda 331 şüpheli kadın ölümü gerçekleşmeyecekti. Eşik'in raporunun özeti bu iki cümle. Raporda sözleşmeden çekilme kararının alındığı 20 Mart'tan sonra yaşananlar da sıralandı. Buna göre çekilme kararının duyulmasının ardından 12 saat içinde 6 kadın katledildi. 20 Mart'la 27 Nisan arasında ise 24 kadın katledildi. 21 kadının ölümü kayıtlara şüpheli olarak geçirildi. Kimi erkekler avukatlarını arayarak sözleşmeden çıktık, karıma şiddetten aldığım cezayı toplam cezamdan düşebilir miyiz diye sordu. Cinayetten ağırlaştırılmış ömür boyu hapis cezası alan iki erkek istinaf mahkemesinde beraat ettirildi. Sözleşme karşıtları daha yüksek sesle sıra 6284'te hatta medeni kanunda demeye başladı. Gökkuşağı bayrağı her yerde hedef haline getirilerek üniversitelerdeki LGBT artı kulüpleri kapatıldı. Bir LGBT artı öldüresiye dövülürken çekilen görüntüler sosyal medyada paylaşıldı. Yüzlerce kadın gerek sosyal medya hesaplarından gerekse evlerinin önüne bırakılan notlarla tehdit edildi. Kimi karakollar İstanbulSözleşmesi kararından sonra 6284 sayılı yasada kaldırılmış gibi davranmaya başladı. Sosyal medya trolleri iyice rahatladı. Twitter'da morardınız mı etiketleri açıldı. 12 Nisan tecavüz günü ilan edildi ve TT yapıldı.